Ben sana ekmek vereyim, su vereyim, iş vereyim. Sen git beni polise gammazla.
Abi ben seni satar mıyım hiç?
Satmadığında polisler seni nasıl bıraktı?
Abi söylediğimi yediler.
Ulan onlara yediremediğini bana mı yedireceksin? Sık lan kafasına. Ne oluyor birader? Destursuz ahıra mı giriyorsun?
Senin gibi öküzün olduğu yer başka ne olacak?
Adam gibi konuş birader. Adam gibi konuş.
Şşt, geri çık. Ben önce seni bir adam edeyim, sonra adam gibi konuşuruz. Cahit, bu gitsin. Kalk. Abdülhey, bu adam olmuş mu?
Daha olmamış abi.
Olacak mı?
Üstünde çalışmak lazım.
Turan bu adam ölmüş olmasın?
Ne oldu?
Abi saatlerdir kas katı kımıldamıyor.
Aç kapıyı, aç aç aç. Aç hadi. Bak bakalım nefes alıyor mu?
Adam oldun mu lan?
Abi ben İzzet'e çalışıyorum. Gemiyi çalıştıran o. Gemideki adamlar onun adamları.
Polat Alemdar'la ilgili kulağına bir şey geldi mi?
Abi o kadarını bilemiyorum ama bir tuhaflık var. Geçen İzzet Ağa'yı görmeye gittim. Eve almadılar.
Olmuş bu Abdülhey.
Ferman. Oğlum. İzzet'e haber ver, Memati geldi.
İzzet Ağa meşgul. Misafir kabul etmiyor.
Sen Memati baş geldi de.
Zorluk çıkartmayın. Kimseyi kabul etmiyor.
Ağam, Mematiler geldi. Kapıda olay çıkardı.
Sakın zorluk çıkartmayın. Ben onları hallederim. Saat 9'da Şamil gelecek. Şanslı adam. Mematiler de ikramiyesi oldu.
Sen kimsin?
İzzet'in düşmanıyım. Buradan başka çıkış var mı?
Yok.
Hoş geldiniz Memati. Hayırdır?
Adamın meşgul dedi ama ben İzzet Ağa ne kadar meşgul olsa da bir kahvesini içirmeden bizi göndermez dedim.
Doğru demişsin ama biraz sert demişsin Memati.
Senin de bir gemin batmış geçen gün. Geçmiş olsun.
Önemli değil, konuşmaya bile değmez.
Öyle diyorsun da İzzet Ağa. Ben batağa baktırdım. İçinden bu çıktı. Polat abinin saati.
Demek o yüzden batırdılar.
Batıranları öğrendin mi?
Gemide kimseyi sağ bırakmamışlar. Hiçbir şey öğrenemedim. Ama Polat'ın saati oradan çıktığına göre demek ki Polat'ın peşinde olanlar onu batırdı.
Korkma. Biraz sonra gelip seni buradan kurtaracağım.
İzzet Ağa, personel listesiyle ölenlerin sayısı tutmuyor. Listeye göre kaptanın kayıp.
Kardeş, koskoca deniz kim bilir nereye sürüklendi. Ya siz bana bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz?
Bir şey ima etmiyoruz. Ustayı bulmaya çalışıyoruz. Ola ki yanılırsın, o gemiye seni de gömeriz.
Bu lafı bana söyleyip bu evden sağ çıkacak adam anasından doğmadı. Acınız var diye mazur gördüm ama çizgiyi aştınız. Bekleyin burada, geliyorum. Gözün aydın Şamir. Cömertliğine karşı sana Polat'ın yanında mematileri de hediye ediyorum. Hepsi içeride. Girin alın. <laughs>